Gelin bakayım, gelin gelin gelin.
Bakın nerede kaldı? Gel gel gel.
Ya orada bak o, o, o büyük şey çekingen çok.
Nerede o? Gel.
Daha daha motorun arkasında. Çok acıkmışlar. Çok acıkmışlar bunlar. <laughs> Çok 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 şip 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 şip. Şip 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 şip. <laughs> Eline yüzüne bak, hepsi dolmuş. Bu da getirmeyince yemiyor ya. Bak bak bak, sütünü sütünü nasıl içiyor.
Bunlar da koysak bunları da yiyorlar mesela.
Şimdi koyma, şimdi bu yeter bunlara. Senin o şuratına ne oldu ya? Senin o şuratına ne oldu ya? Pireli. Pireli böcü. Koy azıcık daha İsmail, çok acıkmışlar.
Sütlerini içiyorlar. Gençler mama yemiyorlar.
Olsun. Ne yerlerse. Tamam yeter. Bir sefer ishal olurlar çok verince de. Heh heh heh. Tottik bunlar ya. Bunlar totum pat göbüte bak göbü. Ama aç değil bunlar. Aç değil bunlar. Sabah ver kaç kere ekmek verdik. Bak bak bak. Tamam bundan uyursunuz gari. Karnına bak ya, karnına bak.
Bu, bu aç bu, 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 bu.
Oo bek çekingen o. Şunlara bak, şu nasıl olmuş bak bak. Karnına bak. Tosun Paşa olmuş bunlar. O erkek olan değil mi?
Hmm.
Hı, hı, hı. Mamaları var, suları var. Daha ne olsun? Bak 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 bak. Senin göbüşün kocaman olmuş. Yeter ya, sen yeme daha. Sen tostik olmuşsun. Sen tostos olmuşsun. Sen kocaman bir tostik. Evet arkadaşlar. Bak. <laughs>
<laughs> Vallahi yastık gibi oldu ya.
Oo, Allah. Sen ne oldun öyle be? Bu patates gibi oldu gidişe bak, yürüyemiyor vallahi.
<laughs> Gel gel oraya gitme gel.
Gel buraya gel gel. Gel gel şuratını yerim. O gene şuratını yerim. O gene şuratını yerim. Gel buraya gel. Kedilerden de korkuyor bak bak bak. Bak bak bak. Sen ne oldun böyle? Sen ne oldun böyle? Yerim vallahi yerim. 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 Hadi gir içeri, hadi gir. O aç o. Onu, oradan öte yanısı çok tok. Neyse vallahi fazla da verme, gel hadi.
Şişti karnı arkadaşlar.
Aynen iyice doydular bugün.
Bunlar depoya kaçıyorlar ya bu.
Hamile gibi oldu vallahi. Gel buraya gel.
Gel kız, gel.
Gel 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 annem gel gel. Gel. Nereye gidiyorsun be? Şaşkalos.
Doğdular arkadaşlar, yemiyorlar.
Aynen. Short video çekeceğim diyor, beş dakika geçiyor. <laughs> Bak doydular, çekildiler kenara. Afiyet olsun. İftarı yaptınız siz, sıra bizde. Paşa da doyuruyor karnını. Kalan da kediler yesin. Al da kedilere ver bari İsmail kalanlarını.
Gel bakalım gel. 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 Gel.
Oy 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 bunlar şıpa gibi şişti. Oy bunlar şıpa gibi şişti. Oy bunlar şıpa gibi şişti.
Pisi pisi gel.
Sevmek istemiyorum şimdi sizi, sonra seveceğim. Şimdi <laughs> sevmeyeceğim sizi.
Gel.
Şu çok komik oldu.
Gel. Gel.
Şu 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 ama şu şu.
Gel.
Yastık gibi oldu. Yastık gibi oldu.
Gel. Gel.
Popidik popidik.
Gel. Gel.
Zor yürüyor. Ona ayrıyetten ver ver, özlemişlerdir onlar sütü. Kaç gündür süt içemiyorlar.
Gelse sarı bir köpek şey kedi geldi. Ondan korkuyor galiba.
Süt getirttirdim şöyle arkadaşlar. Birazını kedilere, birazını köpeklere, birazını bize.
Biraz da bize.
Kardeş payı yaptık.
Gel gel gel. Gel. Bu da gelmemiş bak. Gel gel. Gel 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 gel. Bu hayvanın algısı yok ya. Gel gel. Gel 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 gel.
Kara erikler çiçekte.
Gel kızım gel.
Çok güzel açmışlar. Şöyle bakın arkadaşlar.
Gel oğlum sen. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Bakın çiçekler hemen nasıl coştular, nasıl doldurdular burayı. Şurayı köpekler basa basa ezdiler.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Bakın. Burayı böyle doldurdular.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel.
Ha, kovadan içir İsmail. Ha, tut tut şeyle tut da içsin. Kovadan tut da içsin.
Görmüyor, görmüyor, gözü görmüyor hayvanın. Gel.
Şirin gel.
Gel.
Short video çekecektim arkadaşlar. O uzun bir short oldu. Bu kedinin de gözleri görmüyor arkadaşlar, ne olduysa. Gel gel.
Gel.
Ona da şimdi süt versin İsmail de.
Gel, gel.
Herkese hayırlı iftarlar.